Herkese selam dostlarım, ben Lios 1000 TR. Bugün sizlerle birlikte Mowing Simulator oynayacağız. Ve buradaki amacımız sadece çimenleri budamak işte abi. Uzatmaya gerek yok. Böyle sıradan kaytırık bir çimenleri budayacağız. Şurada speedimizi ben 218 yaptım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce birazcık kasılayım dedim. Yani oyunun içeriğini anlamak için. Neyse speed'i 300 yapalım ve çimenleri budamaya devam edelim. Oyun birazcık zormuş. Bir tane pet açmıştım. Şimdi tekrardan pet açacağız. Umarım güzel bir şeyler verir. Hızlıca kasılalım. Arkadaşlar kanalımız yeni. İlk videom olacak büyük ihtimal bu videoda. Abone olursanız sevinirim. Her 150 abonede bir 100 Roblox çekilişi yapabiliriz. Veya 1000 Roblox değişebilir yani bu şeyler. Yani kitleye bağlı. Evet arkadaşlar 300 olduk. Hızlıca şuradan bir tane daha egg açalım. Ve ondan sonra çimenleri budamaya devam edelim. Abi en berbatını mı verir insan ya? Yazık değil mi lan bu gençliğe? Bak yine en berbat verdi. Ben ne yapacağım bunları kardeşim? Bana güzel bir şeyler versene. Şaka yapıyorsun sen ya. Kendine vasfı yok bu oyunun. Neyse hızlıca burada kasılmaya devam. Burada çok rahat kasılabiliyorum da şu 5000'lik bölge var. Orada kıpırdayamıyorum bile. Baksanıza. Şaka gibi. Neyse. Arkadaşlar videoları mümkün oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Yani sonuçta ilk videolarım 10 dakikalık videolar artık 50 aboneden sonra falan olur büyük ihtimal. Yani aha şimdi geçelim buraya. Kaç tane kupa verdi bana? Kupa vermedi bu bana. Bana kupamı ver. Kupamı ver bana. Lanet olası. Ha da tamam. Şimdi anladım. Kusura bakmayın. Şimdi 4 kupaya bir egg daha açalım. Ve bu kupalar gerekli mi? 85 kupaya diyor 3 tane. Ah be, keşke harcamasaydım. Ne, kaç verdi? Kaç x? 5x. Tamam güzel, kötü değil. İyi, seviniriz. Sevdik bunu. Aha bir tane daha egg açıyorum. Beleş. Abi ya beleşlerden zaten hiç iyi bir şey çıkmaz ki. Hep berbat çıkıyor. Hep berbat çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir oturalım. Yani bu otomatik olarak zaten bisiklet sürme varmış. Sürsün. 1K'ya kadar sürsün. Speedimiz 1K olsun arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Neyse. Hızlıca şu ikinci adaya geçişimizi yapmaya çalışacağım. Şu 5K'lık yere de gidebilirsek şu an çok iyi olur. Ama birazcık zor gibi gözüküyor. Neyse yaparız arkadaşlar. Buraları hızlandırırız en kötü. İkinci adaya girişimizi çekerim ben size.
80 minutes later.
Evet arkadaşlar, 135 kupayı kastık. Şimdi diğer bölgeye geçelim. İkinci bölgeye geçebiliyoruz. Evet, geçtik. Sonunda abi burası bayağı geniş ve büyükmüş. Burayı beğendim arkadaşlar. Burada neymiş? Golden makinesi var. Gold makine işte. Petleri gold falan yapıyoruz. Egg açabiliyor muyum? Hayır abi. 800 3200 kane. Oha. Arkadaşlar birazcık kasılalım burada da. Hemen hızlıca kasılalım. Ve sonrasında direktmen bir tane yeni gelen petlerden açalım. Şöyle şuraları hızlıca toplayalım. Birazcık uzun sürecek gibi ama. Hadi ver arkadaşım ya. Hadi ya, çok uzatıyorsun bak. Orada 4x bir tane vida var. Keşke onu alabilsem. Bir saatte anca alırım oraya. Neyse. Hemencecik sattık burayı da. Bir tane daha pet açıyoruz. Umarım Legendary falan verir. Epic verdi. Yine güzel Epic verdi abi. Kaç x'miş? 35x. Güzel. Buna sevindim işte. Hemen kendimizi şey edelim. 10K yapalım. Arkadaşlar 290-291 speed'i bayağı iyi. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. Videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz başka simülatör oyunlar varsa yorumlarda kendinizi belli ederseniz ve oyunun ismini yazarsanız çok mutlu olurum ve diğer video büyük ihtimal o oyunla olur. Hadi görüşmek üzere, bay bay.